Kayseri'deyiz. Organize Sanayi Abdullah Günek abimize Adana Yeni Mahsul Mısır silajı hayırlı uğurlu olsun. İbrahim Celepçi abim yine kalite kontrol için silajı açıyor. Evet. Evet, tane.
Gelemez.
Evet. Taneler parçalanmış, patlatılmış.
Kuru madde nişasta.
Kuru madde nişasta yüksek. Şakır şakır. Susuz mal. Tam zamanında biçilmiş. Taneler olgunlaştırılmış, olgunlaşmış. Evet.
otuz altı sarım.
otuz altı sarım. Evet, görüyorsunuz. Mal malzeme burada abi. Evet, kalite.
Kırıcı. Kırıcı yaz.
Evet.
Kırıcı yaz kısmaz.